Merhaba arkadaşlar, Say Hocam kanalına hoş geldiniz. Sizlerle beraber dokuzuncu sınıf konularının sonuç yayınlarından takip ederek telafi eğitimleri yapacağız arkadaşlar. Şimdi onlarla beraber ilk dersimize başlayalım. Dik, doğru, tam açı yani açı kavramlarının tanımlarını vereceğiz. İlk önce dar açı dediğimiz kavram sıfır ile doksan derece. Alfa açısı yani sıfır ile doksan derece arasındaki açılarımıza biz ne diyoruz? Dar açı diyoruz arkadaşlar. Dik açı olduğu zaman ne demek? Tam doksan yani alfa direkt doksana eşit olacak. Geniş açı ne demek? doksan ile yüz seksen yani doksan ile yüz seksen arasındaki açılarımıza ne diyoruz arkadaşlar biz? Geniş açı diyoruz. Doğru açı ne demek? Alfa direkt yüz seksen derece eşitse biz buna doğru açı diyoruz. Tam açı da üç yüz altmış derece eşitse de tam açı diyoruz. Şimdi sorumuza gelirsek arkadaşlar ilk sorumuzda bize diyor ki A geniş açı, C tam açıysa C üç yüz altmış derece mi? Şimdi burada bize neyi vermiş? A'nın geniş açı olduğunu yani doksan ile yüz seksen arasında olduğunu. Evet. Şimdi siz burada A'yı yalnız bırakırsanız nasıl yazarsınız? üç yüz altmış karşıya attığınız zaman arkadaşlar üç yüz altmış çıkarın. A artı B eşittir ne olur? iki yüz yirmi mi kaldı? A'yı yalnız bırakmak istiyorsanız B'yi karşıya atın. Eksi B geçsin. O zaman A gördüğünüz yere ne yazacaksınız? iki yüz yirmi eksi B yazacak. B'nin en küçük tam sayı değerini bulmak için. Şimdi buradaki iki yüz yirmiyi yok etmek istiyorsunuz. O zaman ne yaparsınız? Ya da bunu önce hepsini eksiyle çarpın. Hepsini eksiyle çarpmak için. Eksi doksan. Eksiyle çarptığınız için eşitlik yönü değiştiriyor. B eksi iki yüz yirmi büyüktür. Eksi yüz seksen. Şimdi iki yüz yirmiyi yok etmek için artı iki yüz yirmi eklersiniz. Burada artı iki yüz yirmi eklersiniz. Burada artı iki yüz yirmi eklersiniz. Bunları topladığınız zaman ne yapar arkadaşlar burası? yüz otuz B. Şunlar birbirini götürür. Burayı toplarsanız kırk olur. En küçük tam sayı değeri. Küçük tam sayı nedir arkadaşlar? kırk bir. O zaman B'nin alabileceği değer kırk bir. Bu şekilde buluyorsunuz. Tabi burada dikkat etmeniz gereken geniş açı nedir? Tam açı nedir? Doğru açı nedir? Dar açı, dik açı. Bunların hepsini tanımlamayı bilmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim ilk sorumuza. A dar açı, B geniş açı olmak üzere A B toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? A, A neydi? Dar açı. A dar açı neydi arkadaşlar? sıfır ile doksan derece arasında. B ifadesi geniş açı arkadaşlar doksan ile yüz seksen arasında, A dar açı olduğu için sıfır ile doksan derece arasında, toplamını verdiği için taraf tarafı toplayın. doksan küçüktür A artı B açısı, o da küçüktür iki yüz yetmiş derece. En büyük tam sayı değeri iki yüz yetmişten küçük en büyük tam sayı nedir? iki yüz altmış dokuz. Şimdi geldik ikinci sorumuza. A dik açı, B doğru açı, C tam açı. Dik açı neydi? doksan derece. Doğru açı neydi? yüz seksen derece. Tam açı neydi?
üç yüz altmış derece. Toplarsanız beş yüz kırk, altı yüz otuz. altı yüz otuz bölü beş. Bunu da altı yüz otuzu beşe böleceksiniz arkadaşlar. bir defa, beş defa, on üçte iki defa, on defa, otuzda ne kadar? altı. yüz yirmi altı çıkıyor. Tamam. A dar açı olmak üzere diyor. Eşitliğini sağlayan B'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır? Dar açı neydi? sıfır ile doksan yazalım. doksan derece. Şimdi A gördüğümüz yere B cinsinden sorduğu için B'yi A'yı yalnız bırakalım. B cinsinden yazalım. Yazıyorum. B'yi karşıya atın arkadaşlar. A eşittir yüz yetmiş eksi B mi oldu? O zaman şurada A yerine ne yazacağım ben? yüz yetmiş eksi B. Hepsini eksiyle çarpalım. sıfır. Eksiyle çarptığınız için eşitsizlik yön değişti. Bunu eksiyle çarparsanız B eksi yüz yetmiş olur. Büyüktür. Eksi doksan mı oldu? Şimdi siz burada B'yi yalnız bırakmak için her tarafa yüz yetmiş ekler misiniz? yüz yetmiş ekliyorsunuz. Burası yüz yetmiş oldu arkadaşlar. Bunlar birbirini götürdü. B kaldı. Burası ne olur? yetmiş seksen mi oldu? En küçük tam sayı değeri. seksenden büyük en küçük tam sayı nedir arkadaşlar? B'nin alabileceği değer seksen bir. Evet, B geniş açıymış arkadaşlar dördüncü soruda. O zaman A artı B toplamı iki yüz otuz ise A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç derecedir? Şimdi A'yı bulmak istiyoruz. B'yi biliyor muyuz? Ne biliyoruz? Geniş açı. Yani doksan ile yüz seksen arasında. Siz burada B'nin yerine ne yazabilirsiniz? A'yı karşıya atarsanız buraya eksi A geçer. Yani B eşittir iki yüz otuz eksi A mı? O zaman B gördüğüm yere onu yazıyorum. iki yüz otuz eksi A. Siz bunu eksiyle çarp. Çarptığın zaman şöyle bir şey olur. Eksi doksan. Eşitlik yön değiştirebiliyorsunuz. A eksi iki yüz otuz büyüktür. Eksi yüz seksen. Şimdi burada A'yı yalnız bırakmak için her iki tarafı artı iki yüz otuz mu eklersiniz? Artı iki yüz otuz buralarda ekliyorsunuz. Buraya da ekliyorsunuz. Eklediğiniz zaman burası ne olur? yüz kırk derece mi olur? Büyüktür. Şunlar birbirini götürür. A kalır. Burası ne olur? otuz elli derece. elli ile yüz kırk arasında. Bize neyi soruyor? En büyük tam sayı yüz kırktan küçük olacak. Yani yüz otuz dokuz olabilir değil mi? En küçük tam sayı değeri, şey en büyük tam sayı değeri en küçüğünü sorsaydı elli bir olurdu. Şimdi geldik arkadaşlar tümler açıları. Tümler açı nedir? Şimdi şurada tanımda da verdiği üzere iki tane açının toplamı doksan derece ise biz bunlara tümler diyoruz. A, B'nin tümleri, B de A'nın tümleri. Yani birbirinin tümleri oluyor. Tamam. Şimdi sorumuza gelelim arkadaşlar. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün iki katından on beş eksiktir. Şimdi biz açılar A ve B olursa bunların toplamına doksan mı demiştik? Ya da şöyle de diyebilirsiniz. Mesela siz A açısına bunun yerine x dersiniz. Bu doksan eksi x olur. Yani doksan eksi x dersiniz. Diğer açı doksan eksi x olur. X'inin toplamı yine doksan derece olur. Yani bu şekilde de bir şey kullanabilirsiniz.
Şimdi biz soruya geçelim. Birincisine x dedim. Birinci açıya. Diğerinin ölçüsü iki katından on beş eksikmiş. Yani diğeri de iki x eksi on beş. Bu iki açının toplamı, yani şununla şunu topladığınız zaman doksan derece olması gerekiyor. Çünkü tümleri açılar. Topluyorum iki x bir x daha üç x. Eksi on beş karşıya artı on beş olarak atarız. Buradan toplarsanız ne olur? yüz beş. üçe bölün her iki tarafı. X ne çıktı? otuz beş. X otuz beş bulduktan sonra şurada yerine yazıyorum. Birinci de şuranın değeri otuz beş. Diğeri de doksandan çıkaracağınız için doksandan otuz beş çıkan arkadaşlar elli beş mi oluyor? Hangisi daha küçüktür? Küçük açının ölçüsü otuz beş daha küçük. Bir açının ölçüsü tümlerinin ölçüsünden on derece fazla olduğuna göre bu açının ölçüsü kaç derece? Şimdi siz açıya x derseniz diğeri de on fazla mı? Birbirinden on fazla. Tümlerin ölçüsünden on fazlaymış. Yani açımız o zaman tam tersi. O zaman bu açımız olsun. Açımız. Açımız x artı on, tümleri x. Toplarsanız arkadaşlar doksan derece olması gerekiyor. iki x, bunu karşıya atın. seksen. X ne çıktı? kırk. Ama bizim açımız daha büyükmüş. Yani şu açımız soruyor. X artı on olduğu için x kaç derece arkadaşlar? Yani şuraya yerine yazarsanız kırk artı ondan elli derece. Çünkü tümleri kırk, kendisi elli derece. Tamam. İkinci sorumuza gelelim. Kendi ölçüsü ile tümleyenin ölçüsünün yarısının toplamı altmış beş olan. Kendi ölçümüze x diyelim. Tümleyenin ne bunun? doksan eksi x. Tümleyenin ölçüsünün yarısı. Bunun yarısıymış. X'in toplamı altmış beş derece. Payda eşitleyin arkadaşlar. Bu birdir. Bunu iki ile genişletin. iki x. Şuradan bir x çıkıyor. X kalıyor. Artı doksan bölü iki oldu. Eşittir altmış beş. İçler dışlar yapın arkadaşlar. X artı doksan eşittir yüz otuz. doksanı karşıya atın. X ne çıktı? kırk derece çıkar. Tamam. Tabi burada ben şöyle yazdım. Buraya iki x yazdım. iki x'ten bir x çıktı. X kaldı. Bu da doksanlar bölü iki. Paydalar eşit olduğu için artık. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün üç katından on fazla olduğuna göre büyük açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bir tanesine x derseniz diğeri üç katından, yani üç x artı on. X'inin toplamı tümler olduğu için doksan derece arkadaşlar. dört x, onu karşıya atarsanız eksi on geçer, yani seksen olur burası. X ne çıktı arkadaşlar dörde bölerseniz yirmi. Şimdi x'i yirmi buldunuz ama bize diyor ki büyük ölçüsü, bunu yirmi bulduk.
Şimdi tümleri doksandan çıkaracağım için buranın da yetmiş olması gerekmiyor mu? Ya da yerine yazarsınız. yirmi kere üç altmış, on daha yetmiş, zaten ikisinin toplamı doksan olacak. Büyük olan ölçü kaç derece? yetmiş derece. Evet, dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Tümler iki açının ölçüleri farkı on olduğuna göre büyük açının ölçüsü kaç derecedir? Mesela birisine x derseniz diğerine de y dersiniz. İkisinin farkı on muymuş? Evet. Bunların bir de ikisinin toplamı tümler olduğu için doksan mı? Taraf tarafı toplayın arkadaşlar. Y'ler birbirini ne yapar? Götürür. iki x eşittir yüz. X ne çıktı? elli. Bize neyi soruyor? Büyük açının ölçüsü. bir elli ise diğeri kaç? Hani doksanlı olacağına göre y kaç çıkar? kırk. Büyük açının ölçüsünü soruyor. Yani elli derece.